Stok takibi elimizde ne var ne yok bakalım gibi görünse de işlemlerimizin en temel yapı taşıdır. Nasıl mı? İlk olarak e-ticaret yaptığınızı varsayalım. Bir pazar yerinde yapmış olduğunuz satış diğer bir pazar yerinizde stok olarak düşmeyebilir. Yani elinizde olmayan bir ürünü satabilirsiniz. Bu da ürününüzü zamanında tedarik edememenize, geç kargolamanıza ve olumsuz geri bildirim almanıza sebebiyet verebilir. Dolayısıyla gün sonunda para kaybedebilirsiniz. Üretim yapıyorsanız da durum hiç farklı değil. Stoğunuzda var gibi gözüken ama aslında elinizde mevcut olmayan ürününüz, yani ham maddeniz sizin işlemlerinizin aksamasına sebebiyet verebilir. Hele de bu ham maddeyi hemen tedarik edemeyecek durumdaysanız. Peki bu kadar kritik bir konuyu nasıl kolaylaştırabiliriz? Bizim hesapla tüm pazar yerlerinizdeki satışlarınızın stoklarını otomatik olarak güncelleyebilirsiniz. Ürün stoklarınızı varyantlarıyla da takip edebilirsiniz. Stok raporlarıyla hangi ürününüzü daha fazla sattığınızı ya da hangi ürününüzün elinizde kaldığını rahatlıkla raporlayabilirsiniz. Ürün reçetelerinizi hazırlayıp her ürün üretiminizde ve satışınızda stoklarınızı otomatik olarak güncelleyebilirsiniz. Üstelik azalan stoklarınız için de kritik stok uyarısı alabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için bizim hesabı ücretsiz deneyebilirsiniz.